Bugünkü düğündeyiz, Ekrem Bey'in düğünündeyiz. Çocuğu evleniyor. Çok görkemli bir düğün var. Yine yanımda çok değerli Van Dernek Başkanı Cafer Kanpolat'la birlikteyiz. Bu akşamla ilgili duygu düşüncenizi alabilir miyiz?
Gerçekten Ekrem Bey yıllarda benim dostum, arkadaşlarım, canım, kankam, o kadar bir şeyimiz var. Ekrem kardeşimi ayrıca tebrik ederim. Yalnız ben bir dönem Polonya gittim. Bir gün Ekrem kardeşim bana bir telefon açtı. Dedi ki ya dedi ki bir senin de bir yeğeni dedi gördüm Feysel sen de dedi Polonya'dadır. Ya dedim ki bu yeğenimi bir göreyim bakayım kimdir necidir. Hakikaten ben gittik görünce de çok duygulandım, çok mutlu oldum. Yani dedim ki gerçekten bu kadar olur, nasıl olur? Dedim ki ya nereye gel dedi, şu lokantaya gelirsin dedi, orada sizi karşılarım. Gittim bir lokanta, biliyorsun Polonya'da hepsi içki, restoran falan. Ya bizi götürdüğün yer baktım ki hem Kürtlerin yeri bir <laughs> artı hem Türklerin yeri hem de oranın gerçekten buradaki Türkiye af adetleri hepsi uygulayacak bir şeyler uyguluyorlar. Mescitleri var, namazları var. Çok da hoşuma gitti. Yani ondan sonra o Polonya kötü bir memlekete çocuk bir uzun zaman kaldı dolayı bir baktım ki gerçekten yani yapacaklarının cami, mescit, namaz bu türleri ben o kadar duygulandı ki o kadar mutlu oldum. Dedim demek ki ailede var iken, asalette var iken budur yani. Ayrıca o kardeşimi tebrik ediyorum, mutluluklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Peki Ekrem Bey'i nasıl buluyorsunuz?
Yani çok mütevazi, çok değerli, çok başarılı.
çok mütevazi, çok
Gerçekten bu derneklerde, bu toplumda, İstanbul'da bir tanıştım o gün bir 15 sene önce Ekrem Bey'le bir konuda tanıştım. Yine bir sıkıntı bir gün oldu. Dedim acaba bu gerçekten yani yüreği ortaya koyan bu adam kimdi? Tanımak istiyorum dediler. Bir konu vardır böyle programda. Sonra dedi ki bu Ekrem Eramaç dedi. Bugün onunla tanışırım. Nasip oldu, tanıştık.
Tanışmanın devam ediyor.
Aynı o gün bugün devam ediyor yani.
Evet değerli başkanım, bu değerli zamanı bize ayırdığın için ben sana sonsuz teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın benim kardeşim.